Tüm yurtta olduğu gibi Gaziantep'te de hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Bu da yangın tehlikesini beraberinde getiriyor.
Her türlü doğal afette canları pahasına mücadele ederek olaylara müdahale eden itfaiye erleri hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte meydana gelebilecek olan yangınlar için de teyakkuzda.
Gaziantep İtfaiye Daire Başkanı Doktor Cafer Yılmaz bütün ekiplerin teyakkuzda olduğunu ve drone ormanlarda nöbet tuttuklarını dile getirirken konuşmasına şu şekilde devam etti.
Malumunuz yaz mevsimi, iklim değişikliği gibi konular tüm Türkiye'de olduğu gibi şehrimizde de orman yangını konusunda tetikleyebiliyor. Bu konuda bütün ekiplerimiz teyakkuzda. Yaz başı girdiğinde ilgili birimlerimiz, ilgili dairelerimizin katkılarıyla önce bir orman temizliği, ağaç budanması, yol kenarlarındaki otların ve diğer yabancı maddelerin temizlenmesi gibi konulara öncelikle giriyoruz. Yine yaz başı girdiğinde özellikle ekili alanlarda İtfaiye Daire Başkanlığı olarak vatandaşımızın ekinini korumak için nöbetler tutuyoruz. Yine kent ormanlarında ekip olarak 7/24 ve dronlarımızla birlikte nöbet tutuyoruz. Tabii bu gayretlerin sonucunda amacımız şehrimizdeki orman varlığımızı korumak. Malum şehrimiz orman varlığı yönünden çok zengin bir şehir de değil. Bu nedenle gerek kamu kurumları, gerek biz büyükşehir olarak, gerekse vatandaşlar olarak aslında orman varlığımızı korumak için hepimizin bir gayret göstermesi gerekiyor. Yaşıyoruz, şu an herkes yaşıyor. Zamanın en son dönemlerinin en büyük sıcaklıklarını hep beraber yaşıyoruz. Bu da yangın riskini artırıyor. En ufak bir cam parçası mercek etkisi görerek yangını ortaya çıkartabilir. Malum işte pikniği seviyoruz, gölgelenmeyi, dinlenmeyi seviyoruz. Ormanlara girip piknik yapmaya çalışıyoruz. Bu konu zaten malum bakanlığımız, valimiz tarafından bir genelgeyle, bir talimatla yeni bir döneme girdik. Ekim ayına kadar bundan sonra ormanlarımızda piknik yapmak, ateş yapmak yasaklandı. Buna riayet etmek gerekiyor. Hani ben bu yasağa rağmen yapacağım diyorsa bu konu doğru bir konu değil. Vatandaşlarımıza buradan uyarıyoruz. Lütfen yasaklara ve kurallara uyalım. Ormanlarımızı koruyalım. Yetkililere, orman işletmeye, Gaziantep Büyükşehir İtfaiyesi'ne ve diğer tüm ekiplerin uyarılarına uymamız gerekiyor. Bunu korumamız gerekiyor. İklim değişikliği gerçekten herkesi etkiliyor. En çok da ormanları ve su kaynaklarını. Bizim buna hep beraber ihtiyacımız var. Biz itfaiye olarak birçok noktada görevdeyiz. Yaklaşık 400 personelimiz, 65 parça aracımızla beraber Şehrimizde yangın güvenliğini sağlamaya çalışıyoruz. Günlük diğer endüstriyel yangınlar olabiliyor, ev yangınları, diğer trafik kazaları, başka konular ama şu an için kesinlikle bütün dikkatimiz orman yangınları üzerine konuşlanmış durumda, odaklanmış durumda. Ekiplerimizle beraber teyakkuz halindeyiz. Hep birlikte inşallah bu dönemi yangınsız, kazasız belasız atlatırız.